Kurtlar uluyordu gece, işittin mi?
Korkma Selim, merak etme. Buraya kadar giremezler.
Korkmuyorum zaten. Sadece merak ettim. Daha evvel hiç kurt görmedim. Rüstem Paşa, alaca kurtlardan bahsetmiştin bize. Burada var mıdır onlardan?
Hiçbir kurt sürüsü birbirine benzemez şehzadem. Üzerinde yürüdüğü toprağa göre yaratır Rabbim onları. Tıpkı insanlar gibi.
Kurtların nasıl avlandığını da anlattın mı onlara?
Hayır hünkârım.
O vakit benden dinleyin. Büyük kurt sürüleri avlanırken ikiye ayrılırlar. Küçük bir grup önden köpeklerin olduğu yere gider ve onlara saldırır. Kısa bir müddet mücadele ettikten sonra yenilmiş gibi davranıp kaçmaya başlarlar. Zafer edasıyla sarhoş olan köpekler de bunların peşinden koşarlar. Lakin ileride onları bekleyen büyük tehlikenin farkında değillerdir. Büyük kurt sürüsü hilal biçiminde dizilir, gizlenir ve köpekleri beklerler. Önden giden küçük grup köpekleri işte bu hilalin tam ortasına doğru çekerler. Bütün köpekler hilalin içine girdikten sonra hilalin uçlarından kapatırlar ve köpekleri çemberin içine alırlar. İşte o vakit köpekler için kaçış umudu kalmaz. Zafer sevinciyle uluyan kurtlar işte o vakit karınlarını doyurmak için avlarını parçalamaya başlarlar.
Hünkârım, rahatsız ediyorum.
Gel Malkoçoğlu, evlatlarımla sohbet ediyorduk.
Hünkârım, ordugah yakınlarında bir casus yakalandı.
Konuşturabildiniz mi?
Adı Giovanni, Papa Pius'un habercilerinden. Söylediğine göre Papa Venedik'i savaşın içine çekmeye çalışıyor.
Malumun ilanı.
Selim. İyi misin?
Git elini yüzünü yıka. Hadi.